Toplanın toplanın, kriptoda doğru bildiğiniz yanlışları konuşacağız. Blockchain ve uygulamaları uzun bir süredir hayatımızda olmasına rağmen kripto varlıklarla ilgili birçok insan yeterli bilgiye sahip değil. Bakalım siz o yeterli bilgiye sahip misiniz? İşte bu yüzden size bu hizmeti ücretsiz bir şekilde buradan veriyoruz. Dijital varlıklar fiziksel varlıklarla desteklenemez. Sizce doğru mu, yanlış mı? Desteklenir mi, desteklenmez mi? İlk önce cevabı duyayım. Sabit coinler haricindeki dijital varlıkların fiziksel varlıklarla desteklenmediği iddiası esasında dijital varlıkların hiçbir değeri olmadığı argümanına dayanır. Oysa A B D doları veya İngiliz sterlini gibi itibari para birimleri de fiziksel varlıklar tarafından desteklenmez. Bu para birimleri devletler tarafından çıkarılır ve itibari para birimlerinin değerini de büyük ölçüde ilgili devletlere yönelik inanç oluşturur. Kripto varlıkların değeri herkesin kendi başına görüntüleyebileceği ve doğrulayabileceği açık kaynaklı koddan geliyor. Ve bu nedenle kripto varlıklarda üçüncü tarafa güvenme ihtiyacı ortadan kalkıyor. iki. Güvenilir değiller. Sizce öyle mi arkadaşlar? Bu efsane aslında genel olarak dijital olan hemen hemen her şeye duyulan güvensizlikten kaynaklanıyor. Oysa kripto varlık piyasasındaki hakimlerden çifte harcama sorununu çözen Bitcoin ağının şimdiye kadar hiçbir şekilde hacklenmediğini belirtelim. Gerçekleştirilen işlemleri geri alınamaz şekilde herkesin görebileceği şekilde kayıt altına alındığı bilgisini de atlamayalım. üç. Kolay ve hızlı para kazanmanın yoludur. Bazılarının böyle düşündüğüne yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Menkul kıymetlerden dövize her yatırım aracında olduğu gibi kripto varlıklar da kendi içinde riskler ve piyasaya özgü dinamikleri barındırır. Yine diğer yatırım araçlarında olduğu gibi kolay ve hızlı kazanç sağlamanın bir formülü bulunmuyor. Kripto varlıklara yönelik oluşan bu algı tamamen yanlış. Kripto yatırımlarınızın performansı diğer yatırım araçlarında olduğu gibi piyasadaki değişimlerle birlikte sizin bilgi, deneyim ve kararlarınıza bağlıdır. İşte Binance T R ile Web üç zamanıydı. Daha fazla efsane için t r binance nokta com slash blog sayfasını ziyaret edin. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.